Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yüzüm bile parlıyor çünkü sıcak, terliyoruz evde ister istemez. Böyle sıcaklar bir geldi, tam geldi. Gerçekten evde durulacak gibi değil. Hatta klima çalıştırıyoruz ama mutfakta işimiz olduğu için mutfağa gelmek durumunda kaldık. Malum bu oğlanın karnı acıkıyor. Ona akşam yemeği, kendimize de tabii ki akşam yemeği hazırlamam gerekiyor. Değil mi anneciğim? Bak emziğim burada bir tane. Ay sen ne güzel de duruyorsun böyle uslu uslu teyzoşlarına pozlar veriyorsun. Demin uyudu, yani öğle uykusuna yatırmıştım onu. Yaklaşık 2 saat kadar da uyudu. Böyle böyle düzene girmeye başladı. Yani önceden böyle günde nasıl desem 4-5 defa uyuyordu ama işte yarım saat, 40 dakika, 1 saat öyle öyle devam ediyorduk. Ama şimdi neyse ki her şey yolunda. Böyle uyudu mu tam uyuyor. Birkaç kez de uyuyor mutlaka. Onun haricinde çok hareketlendi. Böyle gözümüzü bir an olsun ondan ayırmaya denk gelmiyor. Bir bakıyorum bir an koltuğa tırmanmış, koltuğun üstüne çıkıyor vesaire. Normalde yürüyemiyor aslında. Bir yere tutunup kalkıyor. Evet anneciğim, bravo sana. <laughs> Bir yere tutunup kalkıyor. Öyle yani, bilmiyorum. Daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Böyle bir anlık uyumaya bile imkanımız yok. Hani hep böyle onu gözlemlemek lazım. En tehlikeli zamanlar, herkes öyle söylüyor. Evet anneciğim, evet. Senden bahsediyorum. Ne oldu, utandın mı? Bir utanıyor, bir devam ediyor sonra. Moda giriyor. Bugün de anaoğul böyle beyaz beyaz giyinmişiz. Ne yapıyorsun? İnsan annesinin tişörtünü çeker mi? Ha? Bir de İstanbul'dan geldiğimizden bu yana aşırı çok yorulmuşuz. Yani bir türlü böyle şey yapamadım. Hani şunu yıkadım, hani birkaç şey yıkadım ama çoğu şeyi toplayamadım hala. Yorgunluk var üzerimde ister istemez, değil mi annem? Heh, şöyle durayım da asılma anneyi sen. Hı. Emziğin mi düştü senin? Dur. Al bakalım. Hı. Yani kendimize de gelebilirsek iyi olacak Allah'ın izniyle. Evet oğlum, evet. Arada da böyle ısırma huyu var. Tuttu mu böyle kolumu falan ısırmaya çalışıyor. Çok yaramaz oldu bu tezoşları. Neyse çok konuştum. Daha fazla da konuşmayayım. Aşkım da işte o da gelmeden yemeklerimizi, işte salatamızı, ona salata yapacağız. Kendimize yemek hazırlayacağız. Mutfakta da hazırlıklarımızı tamamlayalım. Daha önce taze fasulye almıştım. Onları ayıkladım. Yani İstanbul'a gitmeden önce almıştım ama hiçbir şey olmamışlar dolapta. Bozulmamışlar. Onu pişireceğim. Oğluşum da çok seviyor. Ben de çok seviyorum. İşte onu yiyeceğiz. Yani yarım kilo yapıyorum. İnanır mısınız günlerce sürünüyor. Aşkım yemek yemediği için artık <laughs> sadece oğluşla biz yiyoruz onu. Evet.
İnternetten de birkaç şeyimiz eksik. Yani evde böyle nasıl desem erzak değil de böyle işte dolapta birkaç eksiğim var. Onları sipariş vereceğim şimdi. Onları da alayım, hatta sipariş vereyim. Size de gelince gösteririm artık. Hemen hızlıca yemeğimize başlayalım. Belki ilerleyen dakikalarda oğlumu da yıkarım. Çünkü sıcaktan çok bunalıyor garibim. <laughs> Böyle her gün bir duş almak istiyor. Ay çok tuttum sizi. Hadi başlayalım.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your sleep. You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every go there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your sleep. A superhero.
Bütün malzemelerimi de doğradım. Böyle dolapta nasıl desem böyle çok yumuşamış domateslerim vardı. Normalde salçayla yapıyorum ama dedim ki bu kez domates koyayım. Onları da böyle doğradım. Kabuklarını soydum. Zaten çok çabuk kolay, çok çabuk soyuluyor yumuşamış olduğu için. Dedim onlar da değerlensin, ziyan olmasın. Toplamda 3-4 tane falan domates var. Burada böyle soğanlarımı doğradım. Burada patatesli havucum var. Havuç altta kaldığı için patates daha çokmuş gibi gözüküyor ama havuç da var bayağı. Şimdi hemen ocağımın altını yakayım. Soğanlarımı kavurayım. Patateslerimi, ondan sonra fasulyemi, domateslerimi de koyayım. Akşama da yetişsin yemeğim. Zeytinyağımı zaten koymuştum. Hemen soğanlarımı da içerisine atayım.
Kavrulan soğanlarımı şimdi patatesli havucumu da koydum. Şimdi de ayıkladığım taze fasulyelerimi koyuyorum. Ay Allah yüzümü kara çıkarmasın. Domateslerimi de koydum. Altını da kıstım. Böyle kendi buharında kavrulup pişmesini bekleyeceğim. Yani zaten domates de su salar diye düşünüyorum. Ama gene çok da susuz olursa biraz da su koyarım tabii ki. Evet anneciğim, su da koyarız. Şimdi de pişmesini bekliyoruz. Marketten siparişlerimiz geldi. Oğluşum sağ olsun benden meraklı. Hemen ne gelmiş bakıyor. Şimdi aldıklarımı sizlere de göstereceğim ama önce bir tezgahın üstüne çıkarayım hepsini diyorum. Çünkü çok poşet sesi var. Hepsi haşır huşur yapıyor. Memeyi de attık. Yiyecek bir şeyler buldu orada. Biber buldu. Aman annem acıdır o. Yiyemezsin sen. Bakayım sana. Ne yapıyorsun meraklı Melat seni? <laughs> Bunları tezgaha koyayım. Hemen geliyorum. Aldığım bütün ürünlerimi tezgahımın üzerine koydum. Ay nasıl da güzel gözüküyorlar. Şu biberlerin, yeşillerin, kırmızıların güzelliğine bakın. Ben çok fazla almıyorum. Böyle yarım kilo yarım kilo alıyorum ihtiyaç halinde. Oğlucuğum. O da kucağımda şu an, beraber çekiyoruz videomuzu. Böyle 1 kilo patates aldım. Yarım kilo yeşil biber aldım. Yarım kilo domates aldım. Yarım kilo salatalık. Şurada havuç var ama üzerine açmayı unutmuşum. Yarım kilo da havuç aldım. Yarım kilo patlıcan aldım. Belki dedim kızartırız, bir şey yaparız. Burada da bir tane marul atom aldım. Yanında roka var bir demet. Bir de taze soğan aldım. Şurada 1 kilo da normal kuru soğan var. Bir de meyve olarak dedim ki değişiklik olsun. Kavun yemedik ne zamandır. Kavun alayım dedim. Bir tane de kavun aldım. Yanında da bir tane beyaz ekmek var. Oğluşla ben çünkü ekmek yemeyi seviyoruz yemeklerin yanında. Taze fasulyenin yanında da iyi gider diye düşündüm. Aldıklarım bu şekilde, yaklaşık da 90 lira gibi bir ücret ödedim bu kadar şeye. Yani hayat pahalı ama ihtiyaçlar da bitmiyor. Sağlık olsun, ihtiyaçlarımız hep olsun. Oğluşum, ne yapıyorsun annem? Ateş Demir. <laughs> Şu an saldırıyor. Ay Allah'ım. Ben bunları dolabıma yerleştireyim. Yemeğimi de artık ocağa koyayım. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, işte size bahsettiğim durum bu. Kendi tırmanıyor artık benim oğlum. Annem, ne yapıyorsun bir tanem? Nasıl kalktın sen? Ha? Teyzoşları çok büyüdü oğlum. Artık böyle dikelmeye çalışıyor kendi. Bak bana anneciğim. Başardın mı sen? Bir de bana bakmaya çalışırken ellerini bırakmaya çalışıyor. O yüzden düşecek diye çok korkuyorum. Yanımdan hiç ayıramıyorum. Bir dakika bile gözümü ayırmaya gelmiyor. Allah korusun. Düşer bir şey olur diye ödüm patlıyor.
Maşallah sana bir tanem benim, maşallah. Allah yürüdüğü günleri de görmemizi nasip etsin inşallah. Az önce yemeğime su da koydum. Kapağı açınca birden buhar yaptı. Birazcık da salça koydum. Rengi böyle tam kırmızı olmadığı için böyle daha güzel olur diye düşündüm. Birazcık da tuz attım. Şimdi son artık biraz daha kaynadıktan sonra kapatacağım altını. Şimdi bunu kapağını kapatayım. Burada da kavunumu kestim. Gayet güzel çıktı. Çok az çekirdeği var. Hemen ayıklayayım, dolaba koyayım. Soğusun. Akşama da soğuk soğuk yiyelim diye düşündüm. Hatta oluşma da vereceğim şimdi. Eline hatta böyle küçük bir kayık keseyim, öyle vereyim diye düşündüm. Ateş Demir. Ah. Hadi ham yap. Bak bırakıyorum. Bak öyle değil, dur dur. Bak. Tadına bir baksan aslında çok hoşuna gidecek. Nasıl? Güzel mi? Afiyet bal şeker olsun. Üstümüz zaten kirlendi. Gördüğünüz gibi buraları da dağıttı. Böyle eline dursun diye oyuncak verdim. Ama durmuyor. Bir yandan burada süpürge tutuyorum bu arada. Bir yandan da yere topladıklarını topluyorum. Üzerinde batırdığı için zaten artık kesinlikle banyo yapacağız. Hiç kaçarı yok. Sonra da güzel güzel giydiririz oğluşumu. Değil mi annem? Misler gibi kokar sonra. Maşallah sana. Afiyet bal şeker olsun anneciğim. Aşkım için şöyle bir salata hazırladım. İçerisinde işte marul var, yeşillik var. Yani yeşillik dediğim roka var. Biber var, domates var, peynir, havuç. Biraz da ben börülce haşlamıştım. Şuralarda görüyorsunuzdur belki. Tam gözüküyor mu bilemiyorum. Haşlanmış börülceden ben genelde salata yapıyorum. Böyle köz biberle falan daha güzel oluyor. Vardı dedim ziyan olmasın, ondan da biraz koyayım. Hem de tok tutar diye düşündüm. Birazcık 2 tane falan ya da 3 tane turşu doğradım. Şöyle salatalık turşusu vardı. Bir de peynir rendeledim üzerine. Bundan birazcık ben de yiyeceğim. O yüzden fazla yaptım. Burada da taze fasulyenin yanına yazın olmazsa olmazımız cacık yaptım. Ben çok seviyorum böyle menemen cacık ya da işte taze fasulye cacık çok hoşuma gidiyor. O yüzden böyle cacık da yaptım. Şimdi onu da yiyeceğiz afiyetle. Oğluşun ne yapıyor diye soracak olursanız da hala bıraktığımız yerde kavun yemekle meşgul. O kadar sevdi ki size anlatamam ama üstü başı her yeri battı. Zaten temizleyeceğiz. Yani temizlerim. Hiç gocunmuyorum temizlemekten. Yeter ki o kendi böyle yesin. Evet anneciğim, bravo sana. Kendi yediğinde daha güzel doyuyor. Daha çok böyle mutlu oluyor. O yüzden oğluşum kendi yesin. Ben her yerini temizlerim onun. Değil mi annem? Ne gördün tavanda? Ay buraları kir olmuş. Ay. <laughs> Yerlerde sürünmekten. <laughs> Güzellik. Boncuk. Şşt.
Canım. Biliyorsunuz en son oğluşuma kavun yediriyordum burada. Ondan sonra da üstü başı çok batmıştı. Hemen dedim ki banyoya sokayım. Ancak öyle temizlendi. Birazcık banyoda da nasıl desem artık böyle şey kamışla dökmüyoruz da suyu böyle şofbenin fışkiyesiyle yaptırıyoruz. Ama birazcık korktu, böyle ağlar gibi oldu. Tam da babasının geliş saatine denk geldi. Oturduk yemek yedik falan derken salonda hep birlikte otururken biz uyuyakalmışız oğlumla. Değil mi annem? Yani düzeni biraz bozuldu gibi ama hala uykusu var. Şimdi onu uyutacağım. Karnı da acıkmış, mama hazırlayacağım ona. Artık uyuyacağı için mama yedireceğim. Değil mi annem? Acıktın mı annem? Hemen gel yapalım mamanı. Gel koyalım mamayı. Ateş Demir'in maması neredeymiş? İster misin mama? Cuk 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 cuk. İster. O zaman yapalım anneciğim. Karnını doyuralım senin. Şimdi ben mamasını hazırladım böyle. Kaşıkla da karıştırıyorum çünkü bazen böyle birazcık kalıntı oluyor. O kalmasın diye. Bekleyişe bakar mısınız? Mamanı mı bekliyorsun anne? Tamam, hemen geliyor, hemen geliyor. Sakin ol, sakin ol. Geldi, geldi, hemen geldi. Mamamızı yaptık, geldik. Şimdi veriyoruz oğluşa. Uyuyacak mı annem? Uykusunu alamamış gibi değil mi aşkım?
Evet yani biraz gözler şiş tabii. Hafif bir uyku var. Şimdi bunu emdikten sonra yine bayılıyor benim oğlum.
İlk aşkım başlattı uyku modunu. Bir baktık koltukta uyumuş kalmış işten gelince. Sonra oğluş uyudu.
Çocuk adam.
Baktım ikisi uyuyor, ben de uyuyakalmışım. <laughs> Bir uyandık, tepemizde bu.
Arkadaşlar işten yorgun geldim ben bugün biraz. Yoğun geçti yani. Ondan sonra azıcık şöyle uzanmışım kanepede.
Yoruldun mu çok? Yorulmuş.
İçim geçmiş.
Yorulmasa kolay kolay uyumaz çünkü.
Gözüm bir açtım, bu çılgınlar da ikisi de uyumuş kalmış.
Bayağı yorulmuş. <laughs>
Haydi.
Olsun, ne yapalım aşkım. Ben çok güzel kavun aldım. Dolaba da koydum. Birazdan getireceğim. Sizlerle beraber kesmiştik. Oğluş da ondan bir yedi, bir yedi, bir yedi. Zaten siz de gördünüz. Maşallah var yani.
O değil de.
<laughs>
Şu an bu açıdan sanki bizim alan sanki 5 metre ha.
Ya.
Çok çok uzun çıkmış. Arkadaşlar aslında o kadar uzun değil.
<laughs> Baksana.
75-80 santim civarında. Bu bacak sanki koca insan bacağı gibi. Bu kameralar çok insanı farklı gösteriyor ya.
Değil mi?
Vallahi şu an kadraja tam sığdı yani çocuk.
Annemlerle gündüz görüntülü konuşuyoruz. Annem diyor çok büyümüş diyor ben görmeyeli diyor. Halbuki daha bir hafta falan anca olmuştur değil mi aşkım? Geçen hafta gitmiştik işte.
Tabii.
Bu hafta gidemedik. Şey diyor çok büyümüş oğlum diyor. <laughs>
Ya illaki büyüyor. Büyümesinde de tabii o kadar şey değil yani.
Zaman çok hızlı geçiyor bir de.
Hani kamerada göründüğü gibi değil aslında arkadaşlar yani.
Küçük daha, küçücük daha.
Ama büyümüş bizim oğlan ya.
Tabii canım, büyümez mi?
Büyümüş, büyümüş.
Bir yaşına girecek.
Evet.
Hani bir yaşında sorsa şimdi senin ya şey diye, yaş kaç diye bir diyecek artık yani.
Bir diyecek. Evet. Çok da akıllı.
Şu an 09 diye biliyor ancak.
<laughs> 09 musun sen? Hiç tepki yok. Çok ciddi. Mamasını yiyor çocuk.
Ya işte yaptığı işi ciddi yapıyor yani. Daha şey yapıyor. Koçum benim. Aslanım, sarıbaşım.
Banyo da yaptı ya, o yüzden mayıştı.
Altınbaş.
Uyku saatinden önce uyudu. Ama şimdi saat 10.30-11'e falan geliyor.
Altınbaş.
Normalde de zaten 10-10.30'da uyuyordu. Şimdi tekrar geri uyur diye düşünüyorum. İnşallah. <laughs> Uyumazsa zaten oğluşla videolara devam.
Ben uyur musun oğlum? Var şey var mı? Uyumaya niyetin var mı? Bakayım.
Baba bir rahat vermedin diyor. Mamamı yiyeyim diyor.
Huzur ver bana diyor baba diyor.
<laughs> Ben o zaman oğluşu yedirip hemen geliyorum.
Tamamdır.
Oğluşum hiç üzmedi. Hemencecik uyudu. Zaten uykusu varmış. Daha tam alamamış demek ki uykuyu. Umarım sabah da erken kalkıp beni de erkenden ayağa dikmez diye düşünüyorum. Aşkımla ben de dedik ki birer yorgunluk kahvesi içelim. Bugün hiç kahve içmemiştim ben. O da içmemiş şans eseri iş yerinde falan. Yaptım. Hemen şimdi fincanları alalım. Dedim şöyle gölge düşmesin. Heh. Şuradan. Köpüğü içinde kaldı yahu. Kaşıkla koyayım bari onu. Heh. Buna da çok köpük geldi. Oy oy oy, misler gibi de koktu. Keşke kokusunu size gönderebilsem şu an. Hemen kalkın bir kahve siz de yapın için. Şuradan da su bardağı çıkarayım yanına. Yanına da lokum koyalım. Kahvelerim de bu şekilde hazır olduğuna göre o zaman afiyetle içebiliriz. Kahvelerimizi içtik. Tekrar dedim mutfağa geleyim. Biliyorsunuz kavun da almıştım. Onları da böyle yanıma koydum. Aşkım da balkona çıktı. Akşam olunca hava bayağı bir serinliyor. Gündüze göre çok fark oluyor. Bir de bugün birazcık böyle bulutluydu. Şu ilerleyen birkaç günde de hava sıcaklığı düşecekmiş. Rahat ederiz şansımıza. Bir tane de yakın arkadaşlarımız var. Onların düğününü bekliyorum açıkçası. Onların düğününe de gittikten sonra annemlerin yanına gideceğim Allah kısmet ederse işte. Yazın çoğunu orada geçireceğim. Çünkü çok sıcak olacak <laughs> biliyorsunuz yazın. Bizim evimiz de çok sıcak oluyor. Bir de oğlu çok hareketlendi. Hep böyle gezmek istiyor. Böyle değişik ortamlara girmek istiyor. En azından orada her gün parka götürürüz, deniz kenarına çıkarırız. Daha rahat ederiz. Sele serpi olur diye düşünüyorum. Bir videonun da daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Make me feel like this.